Evet amına koyayım.
Kafalar karışsın.
Asla.
Maksat kafa karışsın oğlum.
Ya kafamızı
Kafalar karışık.
Ben geçen oyunda altın kullanıyordum.
Murat ne yapıyor?
Benden görüp tabii hemen aa, altın ne kadar güzelmiş. Fashionist olduğum için.
Bu taktik yapan kim yukarı aşağı?
Murat halka sayının farkındasın inşallah.
<laughs>
Biliyorum evet. Ama hani bir ölelim hep beraber
Ha, yatırım.
Rahat rahat yapayım diyorsun.
Ama hızlanıyor biliyorsun değil
dediydim ama zaten öldüm abi.
Amına
mi? Amına Kutsi mi?
Öyle insanların...
<laughs>
<laughs>
Amına kafamı sik. Gittim slalom yaptım ya saçma sapan.
Nasıl ya?
Aa nasıl olur? Amına Kutsi.
Kutu. <laughs>
Hı hı.